Başladılar. Bizim küçük de elim ayağımı hissetmiyorum diyor. Koşu bitti.
<laughs> Aynen.
Oo, Furkan iyi geliyor.
Furkan. Burunla oğlum, burun. Ağzını kapat, burunla koş.
Ağzını kapat, ağzını kapat.
Ağzını kapat, burunla koş.
Ağzını kapat Eren, burunla, burundan nefes, burundan nefes.
Aferin, aferin, aferin.
Burundan nefes al, ağzı kapat.
Ekran çalışmıyor ya. Ekrana dokunamıyorum.
He. Islanınca, ıslanınca öyle oluyor.
Islanınca kaymıyor.
Arda bravo Arda. Hadi devam, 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 bravo. <laughs> Bravo. Bu şimdi gelince altı yüz değil mi?
Evet.
He.
Son tura giriyorlar bundan sonra.
Evet, evet.
Hadi Furkan, hadi oğlum. Furkan hadi oğlum, hadi. Hadi. Hadi oğlum, hadi son tur. Hadi enerjimizi veriyoruz, hadi.
Hadi hadi enerji, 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 son tur, son tur.
Hadi aferin, aferin.
Burundan nefes al hadi.
Aferin hadi. Son tur.
Hadi, hadi Göktuğ. Hadi Mbappe, hadi.
Hadi oğlum hadi.
Hadi Mbappe.
Hadi Neymar, hadi. Hadi. <laughs> Bunlarda forma var. Mbappe, Neymar. Top oynadık geçen bunlarla.
Ha.
He.
Bu kim gene?
Bu şey Ateş.
Kuzey mi? Ha. Karşı tarafta ikili çekişme var.
He. Evet, aynen. Eren'le Furkan. Hadi Ateş, hadi. Son tur, hadi son tur. Arda bir tur daha var, hadi bir tur daha var. Hadi bir tur daha var Arda, bir tur daha var. Hadi son tur. Bir yuvarlak daha çizeceksin, haydi.
Bas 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 Furkan bas.
Eren de geliyor ha. Eren de iyi geliyor.
Bas Furkan bas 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 bas. Bas oğlum bas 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 bas. Bas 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 bas. Aferin oğluma.
Aferin, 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 aferin.
Yürü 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 yürü.
Bravo, yürü, yürü.
Yürü Furkan yürü, montuna doğru.
Hemen, hemen, hemen içeri, hemen içeri.
Montuna doğru yürü, montuna doğru yürü.
Sıcağı, sıcağı. Hadi hemen sıcağı.
Montuna doğru yürü. Aferin aferin.
Hadi Göktuğ, hadi.
Aferin oğlum, montunu, montunuza doğru, montunuza doğru.
Aferin, bravo. Hemen montunuza sıcak yere, hemen içeriye.
Montunuza doğru yürüyün.
Hemen sıcak yere, hemen hadi, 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 hadi.
Montunuza yürüyün, montunuza yürüyün.
Bravo, aferin.
Bas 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 bas. Aferin oğlum, bas bas bas.
Hadi Haydar.
Aferin oğlum, bas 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 bas. Koş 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 koş.
Bitir, koş, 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 bitmedi. Bayrağı, bayrağı.
Bayrağa geç, bayrağa geç.
Bayrağı geç, bravo.
Aferin hadi. Mont, montuna doğru yürü, montuna yürü.
Tamam, bitti. Hadi hemen montuna sıcağı.
Montuna yürü. Montuna doğru yürü.
Aa, Ateş iyi geldi. Tempo yaptı baksana.
Evet.
Ha.
Aferin be son turda.
Ha. Bravo Ateş, bravo.
Aferin oğlum, koş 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 koş.
Hadi koş. Ateşledi bu, hadi.
Bas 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 bas, bırakma, bas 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 bas. Bayrağa geç, bayrağa geç, aferin.
Aferin, aferin. Şimdi sıcak yere, hadi içeriye. Hadi. Yavaş yavaş.
Ha, ekrana da basamıyorum daha. Ha.
Ee, bayrağa geçeceksin, bayrağa geçeceksin.
Bayrağa geç bırak, bayrağa geç bırak.
Bırak, bırakma, bayrağa geç. Harikasın, bravo be. Harika.